Selamun aleyküm arkadaşlar, ben Jaferez Yusuf. Bugün sizlerle beraber ismimi değiştireceğim. Biliyorsunuz TRLS'de bunu kuzenim vermişti bu ismi. Ta 2017'de idi. 2017'nin 8. ayın 20'sinde açmıştık bu hesabı. Kuzenim hesabı da TR Ares'te. Böyle bir küçük bir klan oluşturmak istedik ama olmadı. Şimdi ben ismimi değiştireceğim. Takma ad değiştirme ürünü şimdi kullanırsan bir sonraki oyuna girişinde takma adını değiştirebileceksin. Ürünü şimdi kullanmak istiyor musun? Evet. Evet dedik. Şimdi çıkacağız herhalde. Aynen evet dedik. Çıktık. Şimdi takma adımızı belirliyoruz. Şimdi JAFEREZ. Biliyorsunuz JAFEREZ direkt tamama tıklayamaz. Daha önce alınmış. Yüzde yani bu takma ismi ben buldum ve nasıl alabilirler? Bu ismi ben buldum ama. Evet, ismimizi JAFEREZ yaptıktan sonra kuzene mesaj atıyoruz şu an. Klavye hareket ediyor ya. Nasıl HS yemez ya o? HS. Bir şuraya. Hadi be. Abi Arda sen de ne yapıyorsun ya? Senin yüzünden öldük. Bıçağı daha önceden vursaydın ya. Attım bombaya bak Allah aşkına ya. Adam da yok ki. Lideri vurduk. Sen kimsin de benim yerimde olacaksın? Lollipop. Hadi be.
Attığım bombaya bak Allah aşkına. Kafa git artık. Aa, öl artık ya. 16 can kaldı. Sen de öl. Seni öldüreceğim ben ha, aynen. 16 canım vardı. Aa bak bu bomba güzel gitti de. Abi kafan görünüyor sadece. Niye ölmüyorsun? Cevap ver bakayım. Neredesin sen? Hadi be. İkimizi de aldı. Arkadan güneş vuruyor. Monitörde tam gözükmüyor ya. Perdeyi kapatmam lazım. Kolsuzluğun diz boyu. Gene görmedi. Şunu gözlerine bahşedin şuna ya. Sen de öl. Bu arada isim gerçekten güzel oldu bence. Jaferez büyük ihtimalle önceden ben açtım onu. O yüzden bence de öyle. Sen ne yapıyorsun ya? Pompalı çekmişsin. Kes burayı, kes kes. Sen ne yapıyorsun ya? Abi sen ne ara oraya geldin ya? Sana bakıyorum. Monitörle zaten gözükmüyor. Bombamla öldü. Şu hassasiyeti de ayarlamam lazım ya. Önemli cidden. ES. Hadi be. Geliyor. Hadi arkamdaymış. Gördüm de onu. <clears throat> Attım bombaya bak Allah aşkına. <clears throat> Siz bir ölün. Ha şöyle. Aa arkamda. Öl sen de öl. Sen de öl. Ben de öleyim. <laughs> 17. Liderin 23 kili var ya. Yetişemeyiz bence. Hele şükür ya. Kafası gözüküyor. Gövdesine gidiyor. Ben anlamıyorum ya. Sen de öl. Sen de öleceksin. Haberin olsun. Öldüm bak. Ben de öldüm. 20. 6 kile yetişebilir miyiz? <clears throat> 6 kile yetişemeyiz gibime geliyor. Of. Neyse güzel gitti. Bizim kuzen de bıçaklıyor işte adamları. Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl. Sen de ölmen lazım. Sen de öl. Lan ne yapıyorsun lan sen? Mermi bittiydi artık yani. Hadi be. M4'ü güzelmiş ama o. <clears throat> Bizi bir A2'ye çekek ya. Bundan sonraki 30. 4 kill sonra yanındayım bebeğim. Çık şuradan. Nasıl ölmezsin ya? Buna bir 18 can mı? 31 28. Hadi yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Ben bunu niye çektim harbiden? Lan. Lan lan dur ha. Tamam. V yerine B'ye bastım yanlışlıkla. Sen de gel. Sen bir gel, bir gelin ya. Şu hadi birinciyi geçeyim. Şöyle şeylere vuralım. Sen de öl. Sen de öl. Bizim kuzen. <clears throat> Bacaktan da kimse ölmüyor ki. <clears throat> 5 hadi 33 1 2 kill sonra yanındayım. Hadi be. 36 3 kill sonra yanındayım. <clears throat> Senin doğma süren ne kadar uzun ya. O son HS ben nasıl gitti ben de anlamadım yani. Sorarsanız bilmiyorum. Öldüm. 38 hadi 4 5 kill sonra yanındayım. <clears throat> Şuraya bir sallayalım şöyle. Tutmadı. Diplerine mi girelim illaki ya? Bizim kuzen de iyi kill alıyor ha. Ya bomba yanıma geldi. 41 yetişemeyeceğiz kesin yani. Hemen şu R yapma şarjörü değiştirme şeyi düzeltsem. Her mermi sıktığını değiştiriyorum yani. Aa, bomba bomba. Gene bombaya oturduk. 35. Yapamayacağız belli. Ben kendi bombam bana geldi. Sen öl. Şunların basesini bir basalım. La, vurma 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 abi vurma. Gördü ya. O olmasa diğerleri görmeyecekti. Kazandım, bakayım 3. olmuşum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bay bay.